Risk zaten potansiyeller, potansiyel olarak var. Yer kabuğunun üstünde yaşamak risk zaten. Bir yanardağın çıkmayacağının garantisi yok. Bir depremin olmayacağının garantisi yok. Yeni bir meteorolojik olayın olmayacağının ve sel altında kalmayacağımızın garantisi yok. Bir tsunami'nin olmayacağının garantisi yok. Uçakların düşme riski evet var. Trenlerin kaza yapma riski var. Eve gelirken benim ölme riskim var. Böyle az gelişmiş bir ülkede düşündüğünde kaldırımda yürürken manyağın birinin benim üstümden geçme riski var. O yüzden zaten kaldırımdan yürüyorum ve kaldırımın en uç köşesinden yürüyorum. Risk zaten üstünde oturduğumuz bir şey. Risk zaten yaşam, yaşamak zaten riskin kendisi. Diyor ki risk alırım. Arkadaş risk zaten almış durumdasın. Dünyaya gelmekle birlikte, yaşamakla birlikte zaten riski aldın, farkında değilsin. Tepeme uçak düşme riskini de aldım şu anda. Şu evin depremden yıkı-, yıkılma riski de var. Ben bu riskleri bildiğimden dolayı evi sağlam alıyorum. Bu riskleri bildiğimden dolayı alabildiğim en güvenli ve en büyük arabaya biniyorum. Bu riskle yüzleştiğimden dolayı küçük mini çok sevdiğim spor olsun diye keyif için aldığım arabamı satıyorum. <laughs> Ondan vazgeçiyorum. E ki yaptım işte yani, yönettim riski. Bu ülke henüz bu, bu, he, bu ülke henüz bu arabayla sokaklarda gezmeye uygun değil dedim yani. Risk yönetilir işte. Risk alınmaz. Riski görürsün, değerlendirirsin. Ha, risk gerçekleşe yazıyorsa, şimdi bu kalem elimden düşmek üzereyse ve tişörtümü boyayacaksa, bak riski yönettim. Elimi kolumu sallarken tişörtüm çizilmesin diye. Çünkü çıkmıyor. Lanet olası tükenmez kalem. Şimdi riski zaten barındıran bir coğrafyada ya da dünyada yaşıyoruz. Riski bizim adımıza yönetmesi gerekenler yönetme üşengeçliği gösterdikleri ya da işlerine gelmediği için insanlar depremden ölmedi mi? Hah. Biz aslında onlara güvenerek risk almış olmadık mı? İşte risk almak bu. Aslında bizim riski almayıp yönetmemiz gerekiyordu. Bunlar bize kazık atar dememiz gerekiyordu. Bu inşaat firması bu temeli doğru atmaz dememiz gerekiyordu.
Bu yapı denetim firması sağlam bir firma değil dememiz gerekiyordu. Araştırmamız gerekiyordu. Ya maalesef bu toplumda bir yandan da düşündüğünde kişilikten ve kişilik bozukluklarından kaynaklı riskleri de yönetmemiz gerekiyor. Şimdi bu noktada pilotaja geldik ve C R M'e geldik. C R M'de de zaten kişiliği temel olarak yönetmemiz gerekiyor. Psychological assessment, yani psikolojik değerlendirme. Ruh sağlığı bozuklukları ve kişilik bozukluklarını değerlendirmemiz gerekiyor. Bak risk yönetimi yapıyoruz işte. Tamam, ben risk almaya karar verdim. Ben bir riski alıyorum. Ben bu çocuğu alıyorum pilot olarak. Saldırgan bağırıyor çağırıyor ama olur olur bundan pilot olur. Riski ben aldım. Kimin adına sen hangi riski alıyorsun birader? Sen benim riskimi nasıl alıyorsun? Sen benim riskimi yönetmek için orada oturuyorsun. Şimdi anlaşıldı mı risk yönetimi ne demek, risk almak ne demek? Yani heh. Germanwings, evet. Evet, riski yönetememiş. Riski yönetememişler. İ K riski yönetememiş. Psikolojik değerlendirmeden geçmiş. İlgili insanlar onun uçuşunu kesmemişler. Böylelikle de riski almışlar kucaklarına. O risk de kucaklarında patlamış. Yani benim bu ülkede herhangi bir şekilde herhangi hava yolundan bilet alıp da onun herhangi bir koltuğuna oturmam benim için risk olmamalı. Sen diyorsun ki bu zaten risk. Evet, riski birileri benim için yönetmeli. Artık bu çok iyi anlaşılsın. Risk alınmaz, yönetilir. Biz insanlara riski yönetsinler diye para veririz. Doktor benim ölmemi, ölme riskimi yönetsin diye ben ona para veririm. Ben risk alıyorum ya, o damarı bağlamayacağım, orası öyle kalsın falan. Ölürse ölsün. O tümör risk alabiliriz aslında, orada kalsın, bir şey olmaz falan. Ha ders ki riskli bir ameliyat. Ameliyat. Yani biz o tümörü, tümörü çıkartırken sizi öldürebiliriz de. Heh, tamam. Getir, getir kağıtları abi, imzalayayım.
Ben bu riski alıyorum hasta olarak. Ölürsem de ölürüm. Peki bu ameliyatı yapmazsak ben kaç yıl daha yaşarım? Belki beş, belki on yıl. Bu da başka bir risk. Hı. Bak risk almak böyle bir şey. Benim riski yönetmem lazım. Nasıl yönetmem lazım? Hangi riski? Ama havacılık sektöründe özellikle zaten gerçekleşebilecek, gerçekleşmek üzere olan riskleri durdurursun. Önlersin, düzeltirsin. Önüne geçersin. Seçeneklerden en temiz, en sağlıklı olanını seçersin. Orada da yine risk almış olmazsın, yine riski yönetmiş olursun. Riski aza indirgemiş olursun. Var mı ben daha büyük riski te- şey yapıyorum? Hı? Tercih ediyorum. Şöyle bir şey var mı? Şu pist daha kısa düşündüğünde en fazla pist dışında kalırız. Uçak kırıma uğrar ama ölüm olmaz olasılıkla. Orada daha uzun bir pist var ama yakıt kesin bitecek. Süzülürüz, müzülürüz, yavaş gideriz. Rüzgarı da arkamıza alırız. Yakıt biterse bitsin, bir şekilde biz uzun piste inelim diye bir şey var mı? O uçak bir şekilde inecek. Biz ne yaptıyız burada? E riski başka yönetemediğimiz için başka riskleri yönetmek zorundayız. Bak yakıt hesabını yanlış yapmışız. Ya da teknik bizim adımıza düşündüğümde o yakıt kaçağını düzeltememiş. Yönetememiş. Bir şekilde uçuşa çıkarmışlar uçağı. Bir şeyler olmuş. Risk aza indirgenir. Risk alınmaz. Risk yönetimi demek sıfıra, abi sıfıra indirgemeye çalışılır. Ha, o da zaten risk yönetimidir. Ben şimdi bardağı şuraya koymak yerine buraya koyduğumda, evet şu anda da konuşurken elimin çarpıp da bu tarafa gitmeyeceğinin garantisi yok.
Çıkardığımız dersler. O yüzden zaten konuşurken göbeğimiz çatlıyor, şunu diyoruz. Risk almak diye bir şey yok. Riski aza indirgemek diye bir şey var. Adamı çatlatmayın. Nasıl alırsın riskini? Sade, sütlü, çikolatalı. Hı? Sadece on lira farkla büyük boy ister misiniz ki? Hı? Hı. Hı. Anlaştık mı? Oh. Şükür. Süper. Risk konusu. Ya ifadede sıkıntı yaşadım sorun abi, o zaman düzgün ifade edin. Alırım almam değil. O zaman ifadeyi düzeltelim. Bizim işimiz riski en aza indirgemek. C R M psikoloğunun da zaten amacı bu. Riski en aza indirgemek. Orada mülakatlarda çalışan kişilerin de yaptığı bu. Sizleri seçerken sizden kaynaklı potansiyel riskleri diyor ki benden kaynaklı risk niye olsun? Ben dünya tatlısı bir insanım. Sana sen öyle geliyorsun. Onu, <laughs> ona gelmiyorsun. Hı. Oradaki kaptan pilot bu çocuk uçamaz, uçağı kırar diyor. Uçağı nasıl kırar? Uçak oyuncak mı kırılsın? Abi sonuçta uçak kıracak şekilde yere çarparsan kırılıyor işte yani. İçindekilerle birlikte. Onları ben karışmıyorum. Pilotajla ilgili yorum yapmıyorum.